Mehmet. Nihayet geldin. Bütün gece uyumadım, seni bekledim.
Neden bekledin?
Konuşuruz diye.
Hatice, ben söyleyeceğim her şeyi söyledim zaten. Konuşacak bir şey yok.
Geceyi o kızla mı geçirdin?
Hatice, ben sana ne zaman nerede ne yaptığımı anlattım. Sen ne zaman bana böyle sorular sordun? Evine git, hayatına devam et. İnan bana bu daha hayırlı.
Ben nasıl bir günde senden vazgeçeyim Mehmet? Bunca yıldan sonra.
Hatice, bak. Annemler bize bir yol çizmeye çalıştı. Bu hep onların hayaliydi. Ama şimdi ben artık başka bir yoldayım. İnan bana sen de kendi hayallerinin peşinden koşarsan mutlu olacaksın.
Benim hayalim sensin Mehmet. Ben bir eksiğim varsa tamamlarım. Senin için her şeyi yaparım. Söyle bana nasıl biri olursam seversin beni. Bileyim öyle olayım.
Hatice, sorun sende değil. Sen kusursuz ve güzel bir kızsın. Bak eminim senin de karşına öyle biri çıkacak ki işte o zaman anlayacaksın benim demek istediğimi. Ama o ben değilim. Benim kalbimde başkası var.
Hoş geldin Mehmet. Nihayet bir evin olduğunu hatırladın.
Hoş bulduk anne.
Neredesin oğlum? Dün gece eve gelmemişsin.
Evet, gelemedim.
Onu biliyoruz. Baban nerede olduğunu sordu.
Aslı'yla kaldık.
Gördün mü ne dedim ben sana? Yok edep diyordun, yok terbiye diyordun. Al sana edep, al sana terbiye.
Anne, olayı dramatikleştirme lütfen.
Asıl sen küstahlaşma Mehmet. Ne yaptığını sanıyorsun?
Bir şey yaptığımı zannetmiyorum baba. Ömrüm boyunca bana dürüst olmayı, Başıma ne gelirse gelsin yalan söylememeye öğütledin. Biz senin anan babanız. Bize karşı her zaman dürüst ol. Çünkü yalan söylemek hırsızlık gibidir derdin hep. Ben de senin öğütlerini her zaman dinlediğim gibi şimdi de dinliyorum. Ve size karşı dürüst oluyorum.
Yoksa sen o kızla...
Anne lütfen. Aslı da öyle birisi değil, ben de değil.
Aslı deme bana. Sen nasıl biliyorsun o kızın ne olduğunu? Daha üç gün bile olmamış tanışalı.
Evet, çünkü daha yeni tanışıyoruz anne. Müsaade edin de birbirimizi tanıyabilelim.
Ben bu yaşıma geldim. Böyle cümleler kuramam. Nereden geliyor oğlum bu özgüven?
Bilmiyorum nereden geliyor baba.
Ya tamam, özgüven iyi bir şey. Ama mesnetsiz olunca insanı gülünç duruma düşürür.
Baba sen bana ne demiştin hatırlıyor musun? Evleneceğin kadını karşına çıktığında anlarsın demiştin. Bir bakışından, elini tutuşundan, göğsüne yaslanışından, adını deyişinden anlarsın demiştin. Gönül akar ve bunun da tarifi yoktur demiştin baba. İşte benim de gönlüm aktı.
Öyle mi demişti baban? Çok romantiktir. Beni ilk gördüğünde evleneceği kadın olduğunu anlamıştı. Değil mi Ziya? Bak oğlum, evlilik öyle bir şey değil. Bütün ömrünü geçireceğin bir insandan söz ediyoruz. Gönül akması, kalp çarpıntısı bunların hepsi çok güzel şeyler. Ama sadece kitaplarda, dizilerde, filmlerde olur. Gerçek hayat çok başkadır.
Anneciğim, biraz önce Aslı'yı evine bıraktım. Annesine de gerekli durumu açıkladım. En kısa zamanda gelip isteyeceğimizi söyledim. Siz de hazırlığınızı buna göre yapsanız iyi olur.
Cesedimi çiğnemen lazım.
Kendine gel Mehmet. Bize bu kadar önemli bir konuda emrivaki yapamazsın.
Annemin yaptığı ne peki baba? Hatice bana emrivaki değil miydi?
Biz sana sorduk. Fikrini söyledin, itiraz etmedin. Efendim?
Alanur ben. Sana konum göndereceğim. Yarın orada buluşalım lütfen. Konuşmamız gerekiyor.
Tamam, peki.
Ne oldu? Kimdi o?
Bir arkadaş.
Arkadaşının adı yok mu?
Sana ne Seher? Biz esas konumuza dönelim.
Bence konuşulacak her şeyi konuştuk. Siz de söyleyeceğiniz her şeyi söylediniz. O yüzden daha fazla uzatıp birbirimizi kırmayalım. Ben kararımı verdim. Ya benimlesiniz ya da değilsiniz.
Kararınızı verdikten sonra bana haber edin.